Suriye'nin Humus ve Şam kentlerinde düzenlenen bombalı saldırılarda onlarca kişi hayatını kaybetti. Başkent Şam'ın güneyinde Şiiler için kutsal sayılan Seyyide Zeynep Türbesi yakınlarında gerçekleşen 4 bombalı saldırıda ölü sayısının 60'ı geçtiği açıklandı. 200'e yakın kişinin de yaralandığı saldırıyı IŞİD'in üstlendiği bildirildi. IŞİD'e yakın kaynaklar saldırılardan ikisinin intihar eylemi olduğunu, diğerlerinin ise bombalı araçlarla gerçekleştirildiğini aktardı. Humus'ta ise bomba yüklü iki araçla düzenlenen saldırıda en az 57 kişi öldü, 100'den fazla kişi de yaralandı. Zehra bölgesindeki patlamanın şiddetiyle etraftaki evler hasar gördü, birçok araç da yandı. Ölenlerden çoğunun sivil olduğu belirtildi. Şam ve Humus geçmişte de IŞİD saldırılarının hedefinde olmuştu. Geçen ay IŞİD'in Humus'ta düzenlediği saldırıda 24 kişi yaşamını yitirmişti.